11. Altın Kiraz Dostluk Futbol Turnuvası'nda şampiyon olan takımı yemekte ağırlayan Kocaelispor Eski Başkan Vekili YALÇIN ELDOĞAN, şampiyonluk yemeği ve Kocaelispor'un şampiyonluğu ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Metin Bey benim çok eski dostum. Yaptığı, düzenlediği turnuvadan yakından takip ediyorum. Ben zaten Kocaeli'de hem amatör spor kulüpleri hem süper takımlara yakından takip eden, destek veren de birisiyim. İşte Kocaelispor'da eski yöneticiliğim var. Geçen sene de amatör spor kulüplere de Kartepe ve İzmit'teki birçok takıma da katkımız oldu. Ben başarılı olan takımların tamamını otelimize misafir ediyoruz. Takımlara da katkımız olsun istiyoruz. Hem motivasyon sağlıyor gerek futbolculara gerek yöneticilere. Hem de onların başarılı olması için de elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Kocaelispor tabii ki hepimiz mutlu olduk şampiyonluğundan. Aslında ben aynı gün iki mutluluk yaşadım. Ben aslen Çorumluyum. Çorumspor da birincilikte ilk defa bu dönem yerini alacak. 56 yıl olmuş kurulalı. Aynı ligde hem Kocaelispor'un olması hem Çorumspor olması benim için tabii büyük bir mutluluk verici. Kocaelispor tabii ki şampiyon oldu, birinci lige çıktı ama bizim yerimiz Süper Lig. Süper Lig'de olmalıyız ve mutlaka Süper Lig'de kalıcı bir takım olmalı, istikrarlı bir takım olmalı. Öyle işte 2008 senesinde benim başkan vekili olduğum dönemde takımı Süper Lig'e çıkarttık. Sonra takım tekrar küme düştü. Şimdi baktığımız zaman son 20 yıla, 22 yıla baktığımız zaman takım bir sefer Süper Lig'e çıktı ve orada duramadı. Yani takımı Süper Lig'e çıkartıp ve orada da kalıcı bir takım hale getirmeliyiz. Bununla ilgili de bence buna göre plan, buna göre program, buna göre altyapı oluşturulmalı, ona göre yönetim oluşturulmalı. İnşallah birinci ligde başarılı oluruz. Birinci ligden Süper Lig'e çıkacak bir takım oluşturulur ve zaman kaybetmeden de önümüzdeki yıl inşallah Süper Lig'e çıkar. Orada biz de keyifle Kocaelispor'u takip eder, maçlarını seyrederiz. İşte birkaç gün sonra da Balaban Spor'u alacağız. Peşinden Kocaeli Bayan futbol takımını alacağız. İşte sırayla bütün takımları, şampiyon olan takımları, başarılı olan takımları otelde konaklıyorlar. İşte misafir ediyoruz. Geçen sene amatör kulüplere maddi ve manevi destek vermiştik.
Yuvacık'a çok büyük.
Yuvacık Spor'a göğüs reklamı da verdik, sponsor olduk. Eylül-Ekim ayı gibi gene ligler başlayınca gene İzmit'teki ve Kartepe'deki yaklaşık 40-45 tane takıma gene böyle maddi destek ve otelde de hem yemek hem konaklama desteği vereceğiz. Buradan da onun bilgisini vermiş olayım.